Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ee, bugün birazdan sizlere gösterecek olduğum Amerikan ördekleri ve kaz yavrularının annesi tavuk. İkisini de bu küçük tavukçuğumuz çıkartmadı. Dün sizlerle videomda paylaşmıştım. Ee, altı tane tavuk yumurtamdan dört tanesini mucizevi bir şekilde hayata bağladık. Bunun sonucunda da dünyaya gelen yavruları, yavrular farklı yumurtaları yapan, yatan gurk tavuklarının altındaydı. Ee, ama ben e, onlar diğer yumurtalara yattığı için ben onların gurkunu bozamazdım. Buna en uygun olan gri tavuğumdu. Çünkü gri tavuğumun altında yedi sekiz tane yumurtası vardı. Ee, bir tane Hint tavuğum beç yumurtalarını e, bir hafta içerisinde çıkaracak. E, bu gri tavuğumuzun da yumurtaları hemen hemen çıkımı aynı güne denk geldiği için o kaz yavrusunu çıkartan hem de beç yumurtalarına yatan Hint tavuğumun altına bu gri tavuğumun yumurtalarını verdim. Benim planım dört tane çıkan bu kaz yavrusunu dünyaya tutunan, mucizevi bir şekilde dünyaya gelen dört tane kaz yavrusunu evde beslemekti. Ama şartlar çok uygun olmadığı için e, bakabileceğimi, iyi bakabileceğimi düşünmediğimden dolayı belki yavruları kaybedebilirim diye hiç riske almadım ve gri tavuğun altındaki yumurtaları başka bir tavuğumun altına vererek bu kaz yumurtalarını, yumurtalarından çıkan kaz civcivlerini bu gri tavuğumuza annelik yapsın diye verdim. Tabii e, bunun yanında da e, tahminime göre yirmi yirmi beş gün önce çıkan dört tane Amerikan ördeğim vardı. Anneleri onları bıraktı. Ayrı bir e, yerde onları muhafaza ediyordum odada. dört Amerikan ördeğini. Onlar da e, gurk tavuk e, annesine alışık olduğu için bu gri tavuk onları da kabul etti. Bu kuzu. Onları da kabul edince dostlar dört tane Amerikan ördeği, dört tane kaz yavrusuna şimdi bu gri tavuğum annelik yapıyor. Onlara da en iyi şekilde bakıyor. Onun için bu benim için acayip sevindirici bir durum. Ee, kaz yavrularının geri dönmesi, yine o dört tane Amerikan ördeğinin yeniden anne, anne şeklinde annesine kavuşması diyeyim. Ee, valla çok mutluluk verici bir durumla şu anda bu atmosferi yaşıyorum. Ee, hep söylüyorum, Mutlaka bu heyecanı çocuklarınıza yaşatın dostlar. Bu acayip güzel bir duygu. Hatta yani hep de diyorum yani bu durumdan insanı rehabilite ediyor. Heyecan var, adrenalin var, gizem var, mutluluk var. Tabii bazen üzüntüler de var. Ee, mutsuz olduğumuz zamanlar da oluyor tabii ki ama ya bugün en azından o mutsuz olacağımız zamanları değil de mutlu olduğumuz bu dakikayı konuşmak istiyorum. Ondan dolayı da bu küçük kaz yavruları dün dünyaya gelen mucizevi şekilde annesindeler ve diğer Amerikan ördekleri de tabii biraz uyanık oldukları için yirmi beş gündür hayattalar. Küçük kaz yavrularına çok da müsaade etmiyorlar altına girmekte. Ama ben onlara tabii ki yardım edeceğim. Şöyle bir bakalım isterseniz. Şöyle bakın. Kimler var, kimler var burada, aman Allah'ım. Kimler varmış burada? Kimler varmış? Kaz yavrularımız, Amerikan ördeklerimiz. Hepsi kardeş oldular. Anneleri de bu güzel fedakar tavukçuk. Kuzu tavukçuk. Evet, nasıl da bakarlarmış, nasıl da bakarlarmış. Sizler nasıl bir tatlısınız ya, nasıl bir tatlısınız siz ya. Siz abi oldunuz. Abi olduğunuz için de şu küçük kardeşlerinize müsaade edin. Onlar girsin altına, siz zaten dışarıda alıştınız kalmaya. Isınızı kontrol edebiliyorsunuz ama bu küçük kuzular, şuna şöyle de bir bakalım mı, bir bakalım mı, bir bakalım mı? Sen dünyaya mı geldin kuzu? Sen nasıl bir mücadeleyle dünyaya geldin kuzu? Yerim seni ya, maşallah diyorum ya. Dünden beri çok mutluyum ya. Çok, acayip çok mutluyum. Stresliydim ama <clears throat> bu stresten, bu güzel mutlulukla kurtuldum. Şimdi bu güzel tavuk annemiz onlara annelik yapıyor. O zaman biraz şeyden bahsettim işte, süreçten bahsettim ama hemen kısaca şunu söyleyeyim. Ben bu kaz yavrularını eve de götürüp evde de besleyebilirdim ama kaybetme olasılığım çok fazlaydı. Çünkü neden? Ya annesi gibi sıcak bakamam. En azından yemesini, içmesini, her şeyini anne içgüdüsel olarak e, yerleri didikleyerek, oradaki şu yemlere, yemleri didikleyerek onu yemesi gerektiğini söylüyor. E, işte su içmesi, nasıl su içmesi gerektiğiyle ilgili yardım ediyor. Tabii ki bunları ben de yapabilirdim ama en sağlıklısı annesi. E, buna, bunlara bu anneyi yarattım. Pardon, pardon, sen gel bakalım buraya, yaramaz. En son doğan dünkü o çıplak, o çıplak çirkin yavru işte bu. Ne demiştim? Yarın pamuk gibi olacak. Evet, bugün gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu.
Bugün pamuk gibi oldu kuzu. Geç annenin altına bakayım. Geç, geç çabuk. Üşürsün burada. Ee, söylemek istedim. Ben de e, tavuğu anne olarak görevlendirdik. Sağ olsun o da e, dört kaz yavrumuzu kabul etti. yirmi beş gün önce çıkmış olan dört tane Amerikan ördeğimizi de kabul etti. Onlara e, tahminime göre iki ay, iki buçuk aylık bir annelik yapacak. Bu süreçte de takibini ve büyüme süreçlerini e, ben sizlerle paylaşacağım. İşin en komik tarafı ne olacak? Amerikan ördekleri yavaş büyüyorlar. E, onlar küçük kalacaktır ama emin olun bir yirmi gün sonra e, benim bu küçük dört tane kaz yavrusu bu tavuğumuzdan daha büyük olacaktır. Tavuk da diyecektir ki benim yavrularım benim boyumu geçti. Benden daha büyük nasıl bir yavruymuş bunlar diye kendi kendine söyleyecektir. E, ama yirmi yirmi beş gün sonra emin olun kaz yavruları tavuk kadar olacak. Çok hızlı, ilk iki aylık büyüme süreçleri çok hızlıdır. E, kaz yavrularının daha sonra yavaşlar. E, ama bu ilk bir aylık dönemi ben de merakla bekliyorum. Şu anda tavuğun altına giriyorlar. Büyük ihtimalle bir ay sonra tavuk kaz yavrularının altına girmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Onun için bunlar çok duygusal ortamlar. Çok güzel anlar. Ee, gerçekten böyle zor zamanlarda da e, böyle bir hayvanları beslemem de benim için çok büyük artı oldu. İnsanı gerçekten rehabilite ediyor. Onun için e, ben çok mutluyum. İnşallah diyorum ya sizler de böyle tatlı, zararsız, çocuklarınızın çok rahat sevebileceği, bu mutluluğu yaşayabileceği, siz de böyle güzel e, canlılar besler. Onlarla bu atmosferi, bu mutluluğu yaşarsınız diye temenni ediyorum. E, bundan sonraki süreçte de anneliğini bu kuzu bunları en güzel şekilde yapacaktır. Çok fazla da artık rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü tamamen küçük kaz yavruları da altına girdi. Çünkü ilk doğduklarında nasıl bebekler çok uyurlar. İşte bütün yavrular da çok fazla uyuyorlar ama sıcak bir ortamda uyumayı tercih ediyorlar. Ee, o şekilde şu anda annelerinin altında, daha doğrusu tavuk annelerinin altında mutlu ve huzurlu bir şekilde şu anda uyumaktalar dostlar. Ee, size sadece kısa ta-, küçük bir tavsiyem şu olacaktır. Ee, bir tavuğunuz gurka yatmış olabilir. Yatmış olan e, tavuğunuz kalkmış olabilir. Lütfen yumurtaları hemen e, atmayın. Veya bunlar acaba içindeki yavrular ölmüş müdür demeyin. Hep söylüyorum, bir şans daha tanıyın onlara. Başka bir gurk tavuğunuzun altına koyun. Veya e, sıcak bir otuz yedi otuz yedi buçuk derecelik bir sıcak ortamda muhafaza edin. E, çıkabilirler. Benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Bir tavuğun altındaki yumurtaları birleştirip e, başka bir tavuğa e, o yumurtaları devredip e, Altından yumurtalarını aldığınız tav- tavuğu da tavuğa da annelik görevi verebilirsiniz. Bu şekilde de yavrularınız sağlıklı bir şekilde büyüyebilir dostlar. Onun için e, benim bugünlük maceram bu kadar. Dün çirkin hallerini paylaşmıştım ıslak ıslak. E, hatta bir tanesi elimde dünyaya gelmişti. Bugün de e, dostlar bu çirkin yavrular pamuk gibi olacak dediğimde de boşuna söylememiştim. Hepsi pamuk gibi oldular. Çok da sağlıklılar. E, tecrübelerimiz şükürler olsun bizi yanıltmadı. E, mucizelerle birlikte hayata geri dön- döndürdük yavrularımızı. Amerikan ördekleri de yalnızdı. Artık onlar da yalnız değiller. Çok tatlı böyle, çok tatlı, çok masum bir anneleri var onların da artık. Dostlar bugünlük bu kadar. Ee, lütfen kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben hep söyleyeceğim. Ee, sizler ne kadar abone olursanız ben o kadar güçlenirim. Benim videolarım daha fazla sizlere gelmeye başlar. Talepleriniz doğrultusunda da videolar çekebilirim. Ee, lütfen beğenmiş olduğunuz her videoyu beğenmeyi, like atmayı, tıklamayı unutmayalım. Bildirim zilini de açarsak ben günlük video attığım için e, her günde e, bildirim zilinden size e, uyarı gelecektir ve o videoları izleyebileceksiniz. E, lütfen e, çekmemi istediğiniz farklı konular varsa, e, tavsiyeleriniz varsa bunları da mutlaka değerlendireceğim. E, bugün bomba gibi bir beç e, videosuyla geleceğim dedim ama bu görüntüyü de çekmek zorundaydım. Çünkü çok tatlılar. Ama şimdi arkadaşlar bu videodan sonra e, şöyle biraz arazide beç yumurtası e, bulmak için biraz dolaşmak istiyorum. E, onun için neyse lafı çok uzatmayacağım dostlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Tüm bana abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Abone olacak kişilere de şimdiden e, abone olmalarını dört gözle bekliyorum. Beğenileriniz için, e, yorumlarınız için <clears throat> herkese saygılar, sevgiler. Kanatlılar Alemi Samsun'dan e, hoş kalın, dostça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay diyoruz. Bu güzel annemize de bir yine de bir merhaba ve selam attırıyoruz. Çok tatlısın kuzu. Teşekkür ederim. Teşekkürler kuzum.